Birinci Dünya Savaşı'nın başında Ruslar Doğu Anadolu'nun içlerine doğru ilerlemişlerdi. Bu durumdan yararlanmak isteyen Ermeniler isyan ettiler. Ermenilerin bu isyanı ve Türklere karşı giriştikleri katliam, Ruslarla olan savaşta Türkleri savunması noktasında zora soktu. Bu nedenle Osmanlı Devleti Ermenilerin savaş alanı olmayan vilayetlerine gerekli yasal güvenlik tedbirleri alarak göç ettirilmesine tehcir olarak karar verdi. Bu amaçla 27 Mayıs 1915 tarihinde Sevk ve İskan Kanunu çıkartıldı. Bu bilgilere göre Sevk ve İskan Kanunu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Doğu Anadolu'da asayişi sağlama amacıyla çıkarıldı. Evet, Ermenilerin faaliyetlerine karşı ne yapılmıştır? Asayişi sağlamak istenmiştir. B. Ermeni faaliyetlerini engelleme amacı taşıdığı. Evet, bu var zaten. C. Savaş sırasında güvenliği sağlamaya yönelik olduğu. Evet, içeride oluşan duruma karşı ne yapılmış? Bir güvenlik sağlama tedbiri olarak alınmış. D. Demografik değişimlere ortam ne yapıldı? Hazırladı. İşte bölgeden Ermeniler alınarak ne yapılmış? Savaş yapılmayan başka yerlere göç edilmiş. Dolayısıyla bölgede Ermeni nüfusu ne yapılmış? Göçle azaltılmıştır. E. Osmanlı Devleti'nde hükümet değişikliğine neden olduğu. Böyle bir siyasi bir neyi yok, sonucu yok bu olayın. Dolayısıyla cevabımız ne? E seçeneği. Osmanlı İmparatorluğu'nun paylaşılmasını öngören gizli anlaşmalardan bazıları şunlardır. İstanbul Anlaşması İngiltere, Fransa, Rusya arasında imzalanmıştır. Buna göre Boğazlar Midyenes çizgisine kadar Trakya, Gelibolu Yarımadası, Sakarya Irmağı'na kadar Kocaeli Yarımadası ile İmroz ve Bozcaada savaştan sonra Rusya'ya ne yapılacaktı? Bırakılacaktı. Londra Anlaşması, Üçlü İtilaf Devletleri İtalya'yı kendi yanlarına çekmek için bu anlaşmayı İtalya'ya imzalatmışlardır. Bu anlaşmaya göre Antalya, Rodos, 12 ada İtalya'ya bırakılacaktı. Bu anlaşmalara bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. İtilaf devletlerinin savaş sonrası oluşabilecek anlaşmazlıkların önüne geçmek için savaş içerisinde ne yapmışlar? Osmanlı'yı paylaşmışlar. Bunu ne yapıyoruz? Söyleyebiliriz. B. Gizli anlaşmaların savaşın sonucunu ne yaptığı? Etkilediği. Hayır, savaşın sonucunda böyle bir gelişme olmuş mu? Hayır, olmamış. Dolayısıyla bunu ne yapamayız? Söyleyemeyiz. C. Boğazlar ve çevresinin Rusya'nın emelleri olduğu. Evet, var zaten. D. Ege adalarının hedef haline ne yaptığı? Geldiği. Evet. Midye Enez çizgisi, işte Gelibolu Yarımadası, bu coğrafya ne yapılmış? Hedef haline gelmiş. E. İtalya'nın çıkarlarına göre hareket etti. İşte blok değiştirmesi, toprak verilmesi karşılığında istenmiş. Dolayısıyla cevabımız ne? B seçeneği.
Bu iki haritaya bakılarak yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun parçalandığı. Birinci haritada imparatorluk var mı? Var ama ikinci haritada Avusturya, Macaristan ayrı ayrı, bir de Çekoslovakya'da zaten oluşmuş. Dolayısıyla bire ne yaparız? Ulaşırız. 2. Azınlık sorununun çözümlendiğini haritadan böyle bir olayı ne yapamayız? Öğrenemeyiz. İkileri ne yaparız? Tabii ki eleriz. 3. Avrupa'da ulus devletlerin yani milli devletlerin ne yaptığı ortaya çıktı. Özellikle ikinci haritada baktığımız zaman bunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. İşte Avusturya ayrı, Macaristan ayrı, Çekoslovakya gibi ayrı ayrı devletler ne yapmış? Oluşmuş. Yugoslavya gibi devletler oluşmuş. Dolayısıyla cevabımız ne? D seçeneği. Tarih öğretmeni Emel'e ödev olarak Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas Cephesi konusunu vermiştir. Emel hazırladığı ödevde Kafkas Cephesi'ndeki gelişmelerden 5'ini yazmış ancak öğretmeni bunlardan birinin yanlış olduğunu belirtmiştir. Buna göre öğretmenin Emel'in ödevinde yanlış olduğunu belirttiği gelişme aşağıdakilerden hangisidir? A. Ermeni tehcirinin yapılması Kafkas Cephesi'ndedir. B. Brest-Litovsk Antlaşması'nın imzalanması, Rusya'nın savaştan çekilmesi nedir? Buradadır. C. Kutsal Cihat ne yapılması? İlan edilmesi. Kutsal Cihat ilan edilmesi hangi cephededir? İşte Hicaz, Yemen gibi diğer nelerdedir? Cephelerdedir. Aynı zamanda bu genel bir nedir? Kuraldır. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. D. Sarıkamış Harekatı'nın düzenlenmesi bu cephededir. E. Muş ve Bitlis'in Rus işgaline uğraması da yine bu cephededir. Dolayısıyla cevabımız ne? C seçeneğidir. Yıldırım Orduları bünyesindeki 7. Ordunun komutanı olan Mustafa Kemal, İngilizlerin taarruzu karşısında geri çekilerek Antakya'dan Halep'in kuzeyine uzanan bir savunma hattı kurup İngilizleri burada durdurmayı başarmıştır. Ayrıca isyancı Arap güçleri ile 26 Ekim 1918'de yaptığı Katma Savaşı'nı kazanan Mustafa Kemal, Halep'in 5 kilometre kadar kuzeyindeki bölgeyi Türk sınırı olarak ne yapmıştır? Belirlemiştir. Mustafa Kemal'in bu faaliyetlerinin durumlarından hangilerinin üzerinde etkili olduğu söylenebilir? Bir, Anadolu'nun güneyinin güvence altına ne yapılması, alınması. İşte İngilizlerin Halep'in kuzeyinde durdurularak Anadolu'nun güneyden işgali ne yapılmış, engellenmiş. Bunu ne yapıyoruz? Söyleyebiliyoruz. 2.
Türk Devleti'nin milli sınırlarının çizilmesi üzerinde etkili olmuştur. İşte ne yapılmış? Halep'in diyor 5 kilometre kadar kuzeyindeki bölge ne yapılmış? Yani Suriye'nin üstü Türklere bırakılmış. Dolayısıyla burası da milli bir sınır olarak ne yapmışız? İleride kabul etmişiz. 3. McMahon Anlaşması'nın imzalanması zaten burada değil. McMahon Anlaşması gizli bir anlaşma. İngiltere ile Araplar arasında. Dolayısıyla buna ne yapamayız? Ulaşamayız. Cevabımız ne? C seçeneği. Birinci Dünya Savaşı yıllarında İngiliz casus Thomas Edward Lawrence, Arapları Türklere karşı sürekli kışkırtarak bazı Arap kabilelerinin İngilizlerin yanında yer almasını sağlamıştı. Lawrence, Medine'yi Suriye'ye bağlayan demiryollarını tahrip ettirerek kullanılmaz hale getirtti. Az sayıda kuvvetle çölün ortasında yiyecek, hastalık gibi pek çok sıkıntılarla birlikte Fahrettin Paşa'nın Medine müdafası uzun süre devam etti. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmasına rağmen Fahrettin Paşa uzun süre teslim olmayıp direnişini sürdürdü. Savaşın sonunda Osmanlı Devleti bu topraklardan çekilmek zorunda kaldı. 5. Mehmet Reşat'ın halife sıfatıyla yaptığı cihat çağrısı Araplar üzerinde istenilen etkiyi göstermedi. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Osmanlı Devleti'nde ümmetçilik fikrinin geçersizliği anlaşılmıştır. Evet, ümmetçilik, İslamcılık, İslam Birliği ne yapılmış? Bu cephede büyük oranda ortaya çıkmış. B. Osmanlı Devleti Arap topraklarının bir bölümünü ne yapmıştır? Kaybetmiştir. Evet. C. Osmanlı Devleti kutsal toprakları korumaya çalışmış. İşte Fahrettin Paşa bunlardan bir tanesi. D. İngiltere savaşta Osmanlı Devleti'ni zor durumda bırakmaya çalışmış. Evet, Arapları kendi yanına çekmiş. E. Arapların politikası Osmanlı Devleti'nde padişah değişikliğine ne yapmış? Neden olmuş? Bununla ilgili bir bilgimiz var mı? Yok. Dolayısıyla cevabımız ne? E seçeneği. Çanakkale Muharebelerini Osmanlı'nın kazanmasıyla Birinci Dünya Savaşı'nın süresi uzamıştır. Bulgaristan İttifak Devletleri'nin yanında savaşa katılmış, böylece Almanya ile Osmanlı Devleti arasında kara bağlantısı sağlamıştır. Nasıldı bu? Almanya, Avusturya, Macaristan neydi? Osmanlı'ydı ve Bulgaristan'ın da katılmasıyla ne yapıldı? Bu kara bağlantısı sağlandı. Müttefiklerin yardım götüremediği Rusya'da Bolşevik ihtilali çıkmış. Rusya'da Çarlık rejiminin yıkılmasıyla Rusya savaştan çekilmiştir. Bu bilgilere bakılarak Çanakkale Muharebelerinin aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu söylenemez.
A. Osmanlı Devleti'nin sınırlarını genişlettiğine dair bir bilgimiz var mı? Toprak aldığına dair bir bilgimiz var mı? Yok. Dolayısıyla bunun üzerinde etkili olduğu söylenemez. B. İttifak bloğunun güçlenmesinde evet ne yapılmış? Bulgaristan ne yapmış? Savaşa girmiş. Çanakkale Savaşı ne yapılmış? Kazanılmış. C. Savaşın tahrip gücünün devam ne yapması? Etmesine. Evet. Bu da var. Çünkü Rusya'da bu savaşın tahrip gücünden etkilenerek yardım gidilmedi, yardım gönderilemedi ve Rusya savaştan ayrıldı. D. Osmanlı Devleti'nin Almanya'dan yardım almasının kolaylaşması. Evet, kara bağlantısı ne yaptı? Oluştu. İtilaf bloğunun zayıflamasına, yani İtilaf devletlerinin Rusya savaştan çekildikten sonra zayıflamasını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Dolayısıyla hangisini söyleyemeyiz? A seçeneğini söyleyemeyiz. Haziran 1917'de Yunanistan'ın da İtilaf devletlerinin yanında savaşa katılması İttifak devletleri üzerindeki baskıyı arttırmıştır. İngiliz, Fransız ve Sırp kuvvetlerinin ortak taarruzu neticesinde Bulgaristan yenilerek Selanik Ateşkes Antlaşması ile savaştan çekilmiştir. Bulgaristan'ın savaştan çekilmesiyle İngiltere ve Fransa İstanbul ve Boğazlar üzerine harekete geçmek için hazırlanmıştır. Osmanlı Devleti bu tehlike karşısında ateşkes istemiş ve Mondros Ateşkes Antlaşması'nı İtilaf Devletleri ile imzalamıştır. Bu bilgilerden hareketle aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? A. Savaşta üstünlüğün İtilaf Devletleri'ne geçtiğini, evet bunu zaten paragrafın başında söylemiş. B. Mondros Ateşkes Antlaşması ile Osmanlı topraklarının güvenliğini sağlamıştır. Hayır. Bununla ilgili bilgimiz yok. Sadece ateşkes yapmış, savaşı bitirdiğine dair anlaşma ne yapmış, imzalamış. C. Osmanlı Devleti'nin Almanya ile kara bağlantısının kesildiğini, Bulgaristan evet savaştan çıkmış. D. İstanbul ve çevresinin işgal tehdidi altına girdiğini zaten bu ne yapılmış, fark edilmiş. E. Bulgaristan ve Yunanistan'ın aynı bloklarda ne yaptığına, olduğuna, ayrı bloklarda olduğunu zaten ne yapmış, bunu da söylemiş. Dolayısıyla hangisine ulaşamıyoruz? B seçeneğine ne yapamıyoruz? Ulaşamıyoruz.